Hepinize merhaba beyler. Ee, bugün karşınızda Bora yok. Ee, videoları takip eden arkadaşlar beni tanıyorlar zaten. Ama tanımayanlar için ben yine bir özet geçeyim kısaca. Adım Deniz. Bora'nın on yıldır yaklaşık Bora'yla bir arkadaşlığımız var yakın. Onun dışında aynı yaştayız. Lisede okullarımız ayrıldı. Onun dışında aynı okulda okumuştuk. Yaklaşık sekiz yıl. Yani bu kadar. Neyle uğraşıyorum derseniz, eskiden kötü amaçlı yazılımlar yazıyordum. Artık o işleri bıraktım. Tamamen iyi amaçlı işler peşindeyim. Neyse, çok uzatmayacağım. Bugünkü videoda Bora'nın olmamasının sebebi bu konuyu benim oluşturmuş olmam. Ee, konumuz Discord. Şimdi bu olay nedir, ne değildir? Kısaca anlatıyorum. Şimdi bu TeamSpeak benzeri bir program. Lakin TeamSpeak'ten daha güvenli ve daha pratik, daha basit olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bu programı niye size anlatıyorum? Çünkü biz bu programı kullanıyoruz beyler. Ve bu programı siz de kullanabilirsiniz. Gelip ne bileyim işte Bora'yla konuşmak olsun ya da arkadaşlarınızı çağırıp arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz. Ee, Skype'tan daha çok kullanıyoruz. Hem güvenlik açısından hem de e, çağrı bir kişinin üstünde olmadığı için daha yüksek internet, hani internetiniz daha az kasıyor, daha yüksek F P S alıyorsunuz Skype'a kıyasla. Ee, biz bu programı kullanıyoruz. Ee, yani mesela Bora'nın Ark server'ını biliyorsunuz. Buraya gelen takipçiler e, şu Borforus League of Legends, Borforus Rapez ve toplantı odası dışındaki bütün odalara girebilecekler. Herhangi bir yetkiye ihtiyacınız yok. E, chat bölümünde de gayet rahat bir şekilde konuşabileceksiniz. E, gelip özel mesaj atıp Bora'yla iletişime geçebilirsiniz ya da bizim herhangi bir arkadaş ya da kendi arkadaşlarınızla sohbet edebilirsiniz. Bu videodaki amaç, biz bu programı kullanıyoruz. Gelip muhabbet etmek isteyen arkadaşlar ya da gelip beraber oyun oynamak isteyen arkadaşlar buyursun gelsin diye bu videoyu yaptık. Ee, bu server'ı hep beraber kullanalım diye yaptık. Yani konu bu kadar. Daha da <clears throat> şey yok. Ee, anlatacak bir şey yok. Zaten görüyorsunuz. İsterseniz girin bakın. Şimdi bu programı internet... Hoş geldin Bora.
Hoş bulduk.
Ha, videodaydım var ya. Sen tam tam zamanında geldin var ya şu an.
Öyle mi?
Sen ne demek istiyorsun bu Discord odası hakkında?
Ha. Güzel bu arada.
<laughs>
Yani Skype'tan daha iyi. Daha iyi konuşuluyor böyle. Skype'ın bir sürü gereksiz RAM, RAM yemesi falan olayları yok. O yüzden güzel.
Yani evet. Bora'dan da duymuş <laughs> oldunuz. Enteresan bir anda girdim de güzel oldu. Videoyu...
Güzel denk gelmiş o zaman.
Ha?
O zaman güzel denk gelmiş.
Aynen iyi denk geldim. Dediğim gibi beyler bu odada biz buradayız. Ben hele hele yedi yirmi dört buradayım. Yani haftaya bir beş gün çok net bakamayabilirim odalara. Ee, İzmir'de olmayacağım ya da asıl şu an kaldığım mekanda olmayacağım. Ama onun dışında ben yedi yirmi dört açığım yani. Biri odaya girdiği anda, biri server'a girdiği anda damlıyorum. Gece geçen dörtte arkadaş geldi. Neyse. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Ekleyeceğim bir şey var mı bu arada?
Yok.
Server'ın linki aşağıda. Zaten girip kendiniz şöyle gördüğünüz yerden anlık davet oluşturup milleti çağırabilirsiniz. Ee, ben zaten sınırsız katılımlı ve süresi olmayan bir link paylaşacağım videonun altında. Ya da videonun üstünde bir yerlere koyarım. Köşelere möşelere neyse. O zaman Bora çıkışı sen yap. Ben bilmiyorum çünkü nasıl yapacağım.
Bir sonraki videoya gelmeyi unutmayın. <laughs> Nasıl lan ben unutmuştum ya.
<laughs>
Olmuyor şimdi. <laughs> Nasıl lan?
Neyse hadi beyler.
Neyse, abone olmayı beğenmeyi unutmayın.
Gittik biz ya.
Hoşçakalın.
Hadi gittik biz.